Güzel bir Anamuryum sabahından hepinize günaydın. Denize gitme vakti. Vloguma hoş geldiniz. İlerleyen bölümler için takipte kalmayı unutmayın. Yazın son günlerinde deniz keyfi. En sevdiğim yolun ardından uy, çok tatlı bir kuşçuk var burada. Yol için hazırlıklar başlasın. Merhaba. Evet, bunlar da kümül oluyor. Babam bugün süper çalıştı. Gözlerim yaşardı. Yaşar. Evet, buna burun küncüsü denmiyor. Bu tozlu küncü oluyor. İlk başta devirdiğimiz şey burun küncüsü oluyor. Yani birinci kalite susam yani. Burada e, çok güzel dövüyorum yine. Evet, böyle küçük canlılarla her zaman baş başayız. Çok hoşuma gidiyor bunları izlemek. Ardından çilek ve fıstık tarlası. Burada da sizlerle. Ve arada böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bekleyin beni. Bunlar teyzeşimin. Evet, burada tavuklarımız. Yasin abim, Elmas abla yine çalışıyor. Ay yumuş. Evet, güzeller güzeli. Ardından ilçeye doğru yola çıkıyorum. Bulunduğumuz yer merkeze yaklaşık on dakika uzaklıkta. Evet, bu gülmelerimin bir sebebi var.
Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç?
Ve şimdi kankimi alıp dönüyorum. Güzeller güzeli.
Çılgın gibi koşarak kırlara uzandın mı hiç?
Yemek vakti. Böyle eriyoruz. Karıncaların dünyasına hoş geldiniz. Şov zamanı. Böyle bahçeden nar topladım. Avokadolar. En güzelleri. Bayılıyorum. Ve kurumuş fıstıklarımızı babamla topladık. Bildiğiniz üzere babam ve öz çekimleri çok ünlüdür. <laughs>
Tahir Hoca ve elemanları.
Her vlogda olduğu gibi bu vlogun da şarkısı bu. Takip edip abone olursanız çok sevinirim. Diğer vloglarda görüşmek üzere.
Nasıl dağların ardında değil senin yazın.